Milli mücadelenin sonunda yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti kurulurken Erzurum bu genç cumhuriyetin en önemli şehri oldu. Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz diye haykıran, manda ve himayenin kabul edilemeyeceğini tüm dünyaya duyuran atasıyla, yarıyla, korkusuz Nene Hatun'uyla, hançeriyle, barıyla, kahraman dadaşıyla Cumhuriyeti kuran şehre, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Cumhuriyet formamız armağanımız olsun.